Ee, ne yapıyoruz şimdi? Benim ne yaptığımı açıkla. Bunu koyacak mısın?
Çizgi roman sanatçılarının nasıl kesiyorum?
İşte kesiyor musun?
Kes, ya parçalara bakarız.
Parçalayacağım.
Çizgi roman sanatçılarının yaptığı e, albüm kapakları.
Aynen. Böyle bir fenomen var.
Böyle bir olay varmış. Benim haberim yoktu. Ben hiç görmedim. Yani işte sat...
Hiç aklına gelmiyor mu bir tane bile? Ben buraya koymadığım bir tane söyleyeceğim mesela şey.
Yok. Bir de aklıma şey bir şey geliyor.
E, Satriani'nin Surfing with the Alien'ın kapağında Jack Kirby'nin çizdiği Silver Surfer var mesela.
Silver Surfer var. Evet. Yok, benim aklıma hep böyle bir şey düşününce Iron Maiden'ın iskeletli kapakları geliyor ve onu tanımıyorumdur. Yani böyle yani vardır yapan birileri ama hani ben bunu bir bildiğim, tanıdığım çizgi roman sanatçılarında aramak aklıma hiç gelmedi.
Hı hı. Evet, zaten bu işin normalde şeydir. E, söyle adını. E, illüstratörler var bunun için. Çizgi roman çizerlerinden ziyade aynen çok ünlü isimler genelde bu işi yapar.
Evan Cagle gibi.
Ama ara sıra da çizgi roman sanatçıları da. Çünkü zaten çizgi roman sanatçıları da şey değil. Yani ben çizgi roman sanatçısıyım ve başka hiçbir şey yapmam gibi değil yani.
Yapamam falan, evet.
Aynen.
Ama yani az önce Nick Dragotta'nın çizdiği bir albüm kapağı da komik olur yani.
E, o zaman siliyorum. <laughs>
<laughs> Dalga geçeriz belki var.
Belki de dünyanın en iyi şeyi. Niye öyle düşündün?
Belki de.
Bu arada e, çok iyi ya sorular. Yani hem e, bileceksin çünkü stillerini gerçekten yansıtmışlar.
Hı hı.
Ben de şimdi şu anda ilk defa bakıyorum.
Okey.
Hem de çeşitlilik çok fazla. Aa bu da mı yapmış falan dedirtiyor.
Aa, Nick Dragotta'nın da
Aynen abi ya.
Of, Todd McFarlane yoktur inşallah.
E, siliyorum o zaman.
Üzülürüm yani Todd McFarlane kapaklı bir albüm görsem kırılırım.
O yok ama onun bir kankasının var.
Erik Larsen. Hadi bakalım ya, göster.
Dur ya. Bitirmedim daha. Çok iyi gidiyorum. Yani bulma konusunda.
İyi, sevindim. Senin buluşunu videoya çektiğimiz iyi oldu.
Evet evet bu mesela senin tahmin etmenden çok daha önemli bir aktivite farkındaysan.
İnsanlar buradaymış hissiyatı. Yani dükkanda hakikaten bu muhabbetleri nasıl yapıyoruz?
Yani tabii ama bunun ne kadarını koyduğuna göre de şimdi hiç koymazsan olmaz.
Bu kısımları koyarım. Egemen'in geldiği kısımları keserim diye tahmin ediyorum.
Oo çok yeni albüm de var.
Kay kay kaçıncıdasın?
Saymıyorum ki ya. Bir- Birazdan durarım.
on tane yapacağım dediğin için hani biliyorsundur diye düşünüyorum yoksa. Yavaş mısın be kardeş gibi bir çocuk.
Ama ben zaten yani elli yaşında bir adam gibi yazıyorum. Tek elli klavyede.
Punisher olsa.
Punisher olsa kafana geçirmişti şimdi böyle konuştuğun için.
Şap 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 hemen şöyle şöyle yazardı. <laughs> Abi hayır.
<laughs>
İki elini de gayet iyi kullanırdı.
Aynen.
Ben hatta bir ara şeye girişmiştim.
Yok.
Çizgi romana dair Ekşi Sözlük'te çok az şey var. Acaba bir hayvan gibi oraları bir doldursam mı diyelim, sonra vazgeçtim.
Yapayım. Sen seviyor musun? Gençlik ateşini seviyorum ben. Çizgi roman piyasasına bir şeyler katabilir miyim acaba algım hoşuma gidiyor.
Hı hı. Sonra hemen, hemen vazgeçişim de bir o kadar iyi değil mi? <laughs> Hmm.
Ya bir şeyler yapıyorsun yine. Deniyorsun kendince.
Baksana yarım saattir elim ağrıdı ya.
<laughs> Abi evet ama daha değil yani bir kere daha daha kısa sürmesi gerektiğini şey yapmıyorum ama evet.
<laughs> iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Helal olsun.
Bunun ikinci bölümünü falan da yapabiliriz ha.
<laughs>
Ne oldu?
Yaparız. <laughs> Son on iki dakikada sadece iki tane daha bulmuş olman hoşuma gitti. Öyle klasik bir şey demiyorum daha fazla.
Gerçekten yani çok hani yani ya nankör demek istemedim.
Vefasız.
Yani öyle söyleyeyim. <laughs> Diyesim de gelmedi yani. E, hayat nasıl?
Bana mı soruyorsun, Egemen'e mi soruyorsun?
Artık artık nasıl kim nasip yani herkese ben ortak askıda bıraktım soruyu. İsteyen alabilir. Yani bugün mesela demezsin, yarın üç gün sonra bana mes- mesaj atarsın Efe iyi değilim. Çünkü sormuşum üç gün önceden.
<laughs> Oo. Ama çok kötü olur ya.
Ama işte ama gerekirse.
Boşluktan gelen bir Efe iyi değilim mesajı olur abi.
O çok sert olur ama ben de endişelenirim senin için ama ama askıda bıraktığım için de çok da şey yapmam yani.
Evet evet. Evet evet. Aklına gelirse evet, aklına gelmezse çok tatsız ama yani.
Aynen o zaman hafif tehlikeliyim, ne oluyoruz derim ben.
Ne oluyor lan?
Öyle derim ben de. Kötüymüş harbiden ya biraz. Ne yapıyorsunuz lan? Tamam bitiriyoruz ya ki kediler bile şey oldu. Yeter falan çekiyor. <laughs> Tamam hadi bu kadar yeter. Galiba on olmadı da.
Hadi sor. <laughs> Sekiz buçukta kaldık ya.
Tamam bak sırada da Todd McFarlane vardı.
Gerçekten mi?
Vallahi. Ee, hazır mısın?
Hazırım.
Ee, sen artık koyarsın onu.
Evet sen göster bana atarsın. Ryan Sook. Değil mi?
Değil.
Ryan Sook lan.
Değil abi Allah Allah.
<laughs> Craig Russell mı?
Aa.
Oğlum kim?
Oyunun amacı bu Berkay. Pes mi ediyorsun?
Abi şu ışık çok Ryan Sook'tu. Başka bir yere gidemiyorum ya.
Parlaklığı artır istiyorsan.
Alttan mı yukarı, üstten mi geliyor seninkisi?
Fulledi bir de yani.
<laughs> Abi bence yüzde yüz Ryan Sook ya bu. Kim oğlum bu?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Phil Jimenez. Oğlum ne yapıyorsun? Teker teker ben belki ben onu sona sakladım.
<laughs> Ha okey ben bakmamışım gruba.
Yok yok bak zaten sıradaki de bu iş.
Şibiç.
Dur gruba şey de yapalım, grubun adını da söyleyelim.
Okey. Kulaş.
Kula ve Shaker. Kula Shaker.
Kula Shaker'ın
Summer Sun E P. Belki dinlersiniz. Gerçi koyduğun için
iddialı bu arada. E P'ye de Jimenez'e para verip çizdirtmek.
Aynen. Bunu bilirsin diye düşünüyorum.
Shinkwish dedim ben bunu. Dönüş dönmem gibi düşünmüştüm ben.
Değil.
Abi ama oho oh ya.
Bunu bilmen lazım yani.
İpucu vereceğim. Bilemezsen. Pes et, ipucu vereceğim.
Ver.
Daha bir düşün be.
Sienkiewicz.
Tamam değil. Çeneye bak.
Başka ne bakacak başka hiçbir şey yok zaten abi. John Romita Junior değilse.
Tamam çeneye bak.
Abi bakıyorum çeneye.
Çeneli çizen kim var?
John Romita Junior. Kim var oğlum? Benim tanımıyorum. Kim var?
Howard Chaykin.
Okey. Kabul.
Yani, yani.
Hangi albümdü?
E, cool, cooler than e, two.
Cool Than Thou.
Thou. Two.
The Hood isimli.
Two. Bu Shakespearean you.
Evet. Bunu artık bilmem lazım. Ne? Beta Band'in Heroes to Zeroes albümü değil mi?
Evet. Ben unuttum ya. Bakmam lazım. <laughs>
Nereden bakacaksın ki? Bak tipinden bakacağım. Bilebileceğim mi? Nasıl bakıyorsun?
Sen kararını ver, ben sana söyleyeceğim.
Ya bunu da bilemeyeceğim gibi be abi. Ben bitmişim ya.
Berkay ben bittim. Nereden anladım? <laughs> Albümlerdeki çizerleri tanıyamayınca bittiğimi anladım. Ya bu arada bu harbiden zor bir şey çünkü o çizerlerin bunun kaç yaşında yaptığı belli değil. Senin o bildiğin prime zamanlarında olmayabiliyorlar. Ya da çoktan mesleği bırakmış olabilir.
Ya bu tanıdıktır gibi geliyor. Öyle bir sıkıntısı var. Kim olduğunu çıkaramıyorum.
Bakalım göreceğiz. Bir tane bileceksin en azından.
Aaron Kuder diye sıkmak istiyorum ben.
Değil ya, o kadar değil.
Ya değil tabii ki de değil de yani. Kim?
Dur bakacağım şimdi.
Nick Dragotta.
Çok gülerim bu arada.
Tanıdık bir surat ya. O tanıdık çençük. Beta Band. Heroes to Zeros.
Dur. Şuradan
Ben görsele baksaydım ben bu esnada.
Sen bak abi.
Nerede ki? K'ye düştük.
Ah. Kusura bakmayın ya. Altında keşke yazsaydım. Allah'ın ama şey oluyordu. Bak.
Hatırlarsın gibi düşünmüştük sadece.
Ya çoğunu hatırlıyorum da o aklımdan çıkıvermiş. Ne yapayım? Ha söylüyorum. Hazır mısın?
Söyle.
Tahminin var mı? Son.
Abi adını karıştırmıyorsam Aaron Kuder demek istiyorum ama Aaron Kuder'la başkanın adını da karıştır.
Kaare Andrews.
Olacak ya aynen. <laughs> Abi yüzde yüzü çizen adam ne yüzde yüz?
<laughs> Buraya bir adam koyuyoruz, tamam mı? Her cevaptan sonra abi evet.
<laughs>
<laughs> Böyle bir basım.
Ya abi karıştırdım. Ya karıştırdım tamam ben yarım yarım verdim kendime ya.
Aynen öyle. <laughs>
Kare abi biliyor musun kare? Şeyle aynı çizim ya. One percent miydi neydi? Lanet olsun. Tamam okey. Sıfır devam.
Bilmen lazım.
Sam Kieth.
Evet.
Neydi? Grup ne? Groovy Groovy Ghoulies'in Running with Big, Bigfoot.
Run, running. Aynen.
Max Sam Kieth.
Tekte bildi ha. Tekte bildi.
Ama Sam Kieth aynen okey Sam Kieth.
Sam Kieth. Bunu da bileceksin.
Çok saçma değil mi ya? Bacalo değil mi ya?
Evet.
Wu Massacre.
Hı hı. Chris Bachalo.
Helal.
Aha.
Helal. Güzel. Okey.
Nasıl ama güzel bir özgüven geldi mi?
Geldi hafiften ama yani çok belirgin isimler olunca işte burada çıt diye kaldım. Bunu nasıl bileyim ya?
Yine bilirsin, bilirsin.
Oğlum bu çok zor. Disturbed. Indestructible. Çok bilinecek biri değil be abi.
Pes edersen ipucu veririm.
Shinkwish diyebilir miyim ya bir kere daha?
De abi.
Shinkwish.
Değil. <laughs> Yok, izin almana gerek yok. Değil mi?
Hani evet, evet abi Shinkwish diyebilirsin de o yani.
<laughs> Yok yok.
Kim oğlum tanımıyorum. Kim bu?
Bu adamın Moon Knight çizimleri var, çok ünlü. Şu an Moon Knight çizimleri benziyor bu hatta.
Shinkwish mi? Alex Maleev mi?
Gölgelendirmeleri falan. Değil.
Shinkwish.
Değil.
Kimin ünlü Moon Knight çizimi var ya?
Omnibus'ta kapağı var hatta.
David Finch.
Evet.
David Finch mi bu?
Evet.
Bunu kim gördü? David Finch'e şunu göstermez ben bunu çizdim demez abi.
Ama ya, çizmiş ama adam yani, ne yapalım. Ki andırıyor da bence, çok abartıyorsun.
Abi saçmalama ya. Neresi David Finch bunun? De ne? Super Suckers'ın Smoke of Hell.
Evet.
Daniel Clowes.
Evet. Tebrik ediyorum.
Finch de beni, beni üzdün ama ya, haberin olsun da. Aa bunu nasıl bileyim ya? Biliyor muyum?
Adamı tanıyorsun. Ama şey yapmadım.
Byrds'ün Pre-Flight albümü.
Hiç tanımadığım bir çizer koymadım önüne.
Ama yani bin dokuz yüz seksen ikide resim çizmiş herhangi bir İngiliz ya bu.
Daha önce gördüğünden emin olduğumuz, bildiğim bir isim.
John Bolton.
Ülkeyi doğru bildin.
John Bolton. Kim bu? Tanımıyorum.
Barry Windsor Smith.
Olur, okey.
Hemen de ikna oluyorsun.
Ha, bilebileceğimden değil ya. Bilebileceğimden o kadar çıkaramam. Anthrax'ın Alex Ross.
Evet. A- Alex Ross'un Anthrax albüm kapağı çizmiş olması çok ilginç değil mi?
Absürt işte yani. Hani Finch'i de açıkçası aklım almadı yani. Yine Kula Shaker. Kula Shaker sanatçı seviyormuş demek ki ama.
Hı.
Abi biraz daha <laughs> kalitesi yüksek bir görsel olsaydı keşke. <laughs>
Ya pardon ya. <laughs> Yaklaşık dört yüz seksen p.
Ya çünkü hani şey çünkü hakikaten <laughs> Miles Morales yani, anlıyor musun?
Sen daha iyisini sen yükle kardeşim. <laughs> Ama o, o çizerin ayıbı ya. Benim ayıbım değil.
<laughs>
O Martin Luther King'e benziyor bu arada. Büyük ihtimalle o.
Miles King'dir zaten de hani. <laughs> Onun için Miles Morales. Abi bunu vallahi çıkaramayacağım. Bu çok zor oğlum, hiç anlayamıyorsun.
Ama burada yani şimdi, evet yani.
Anlar mıydım diyorsun? Aa şey.
Ha, bilirdin anlamda demiyorum da resolution'la alakalı değil yani bilemedim.
Simon değil. Simon ne o adam? Aa kim o ya?
Değil ama o değil.
Öldü. Murky World.
Onu bilmiyorum.
Ne o adam? Sessiz sedasız bir adam mı ya? Hellboy falan açan. Neydi o adam? Aa.
Değil değil o değil.
Kim?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dave Gibbons.
Ha, işte. Benim dediğim kim ya?
Evet.
O, aa. Hmm. Kim o? Hellboy'un Crooked Man'i falan çizen adam.
Bilmiyorum. Daha devam edeyim mi bulup?
Evet abi lütfen. Hayır bitti mi?
Ha bitti ya bitti. Ama daha istiyorsan kes burada bulayım, devam edelim istiyorsan.
Abi yok ben alacağım. Bir tane daha bul. Bir tane daha bul. Özgüvenim yerine gelsin. Çok zordu ama.
Telefonunu ver.
Çok zordu be abi. Çok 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 zor sormuşum ben.
Vallahi abi sıradan sordum vallahi. İsimlerini bildiklerimi seçtim.
Haklısın da.
Ben o Ryan Sook'ta beni bana hile yapılmış gibi hissediyorum ama.
Sana kim ne iyiliği yapsın <laughs>
<laughs> Abi yani Ryan Sook ya olur belki.
Aklına alacağım.
Bildirmeye çalış. İyi, iyi şekilde al aklını. Bir tane falan bildim lan.
İki tane arka arkaya kesin bildim de daha da bildim galiba. Üç tane bildim.
E, sekizde üç. Maşallah.
E birader.
<laughs> Ya evet de yani zor be abi.
Yani. Tanıyaydın ben mi? Be- Benim mi suçum ben anlamadım.
Haklısın, haklısın, haklısın.
Çok sevdiğim biri. Önemli bir isim çizgi roman camiasında.
Kimin? <laughs> Kim lan bu? Ya Minecraft çizgi romanı çizen birisi falan olması lazım. Kim bu ya? Oğlum bunu vallahi çıkaramayacağım ben.
Söyleyeyim mi?
Hayır. Çıkarabileceğimi düşünüyor musun hakikaten bu görsele bakarak da?
Bakayım. Evet. Ben bilemeyebilirdim. O anlamda demiyorum da.
Bakınca anlaşılıyorsa okey.
Evet evet.
Ya Skottie Young'dan başka bir cevabım yok yani.
Söyleyeyim. Çok yakınlaştım bu arada.
Kim söyle?
Jeff Smith.
Okey. Bir başka videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Çok ayıp.